Hocam.
Antibiyotik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Reaksiyon içeriğimiz Panik Atağın yeni bölümündeyiz. Alpçim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün yanlışlıkla Spotify'da önüme bir bomba düştü. Falling in Reverse, God Is A Weapon düştü. Bir dinledim, dedim ki ananı avradını bu ne? Müthiş bir şey dedim. Sonra bir tur daha dinlemedim. Çünkü Alp'e dinletmem lazımdı.
Çok iyi abi. Has reaksiyon böyle olur.
İşte budur.
Anlık gaza gelip
Aynen. O gazla dedim ki ah işte buradayız falan. <laughs> Falling in Reverse'u arkadaşlar Popular Monster'dan bilirsiniz. Marilyn Manson'da bilirsiniz diye düşünmekteyim. <laughs> Yani bilinir bu insanlar.
bilmiyorsanız da çıkın gidin falan.
<laughs> Hayır yani bilmiyorsanız daha iyi bizim için. Çok daha iyi. En azından size farklı Falling in Reverse'ü özellikle böyle daha rap gibi de söyleyebiliyor.
Ben bilmiyorum. Çok az bilirim. Hiç bilmem hatta.
Daha yavaş da söyleyebiliyor.
Aa bak şimdi kaybettin beni.
Farklı. Hayır abi direkt rap söylemiyor adam.
Hayır hayır, anladım anladım, dediğini anladım.
Hızlı söyleyebiliyor ama.
Daha şey gibi mi?
Ama
Neydi? Bullet for My Valentine gibi.
aynen söyleyebiliyor o tarz.
Hiç sevmem.
Söyleyebiliyor. Bullet for Valentine'ı ben de çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama.
Tabii, abi ondan biraz daha farklı diyorsun.
Ya evet birazcık daha farklı.
Anladım.
Sürahiden içme yamyamlık işi. Bu arada arkadaşlar Alp'in gözlük.
Benim gözlük
Ne diyorsunuz o işe?
bir anda çıktı ortaya.
Baba inanılmaz ya. Müthiş. Yani çok iyi. 3, 2, 1. Başlıyoruz. Çok iyi ya. Direkt. Bu adam deli ya. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Klip güzelmiş ama.
Abi klip çok korkunç ya.
Aynen.
Aha, geldi reis.
Bu şey ya işte. Conjuring'deki
<laughs>
arkadaki gitarın arpeji fena değil.
Çok güzel. Abi klip inanılmaz ya.
Bayağı iyi.
Tanrı'yla öpüşme işi.
Babalar yapmış ya, inanılmaz. Aksak ritim, bayılıyorum ya. Woohoo! Oh. Damn.
Fena değildi. Son
Ben bayıldım abi, ben müthiş ya.
1-1,5 dakikası güzeldi.
Ben çok eğleniyorum bu tip şarkılarda.
İşte ben bu tarz metali pek sevemiyorum işte. Bilmiyorum yani.
Abi evet, bu çok nasıl söyleyeyim, dinleyenine göre bir tür yani, anladın mı?
Ama çok niş de değil aslında.
Böyle evet, değil. Niş değil bence.
Hatta bir tık mainstream bile kaçıyor. Çünkü dinlemesi zor değil aslında.
Tabii ki aga.
Hani gitarlar şey değil çünkü. Öyle distortion'ı kulağa şey yapmıyor. Bazı metal şarkılarındaki gibi.
Yok, o kadar rahatsız etmiyor ya.
Aynen daha yumuşak yani.
O kadar rahatsız etmiyor.
Prodüksiyonu falan. Ama ben işte çok kendim bulabildiğim bir tarz değil bu.
Ama yani o ya tabii katılırım. Şey gibi bir şey. Çünkü hem dijitallik de var belli yerlerde söylerken. Daha kimi kısımlar daha böyle progresif hissettiriyor, kimi kısımlar daha mainstream hissettiriyor. Ve yani iki şarkıcı da kendi türünü yansıtıyor bu şarkı üzerinde. Bu çok güzel bence.
Evet, iyi bir feat olmuş.
İyi bir feat olmuş.
İyi bir uyum var.
Abi bir de gitar, aksak ritim falan çok iyiydi ya. Bilmiyorum. Ben bayağıdır böyle ekstra random dinleyip bu tarz keyif almamıştım. Bu tip şarkıdan yani. Bunun tam türünü ya alternatif oluyor da hani
Yani melodik metale kayıyor mu bilmiyorum ama.
ya işte enteresan bir türü var. Bu türde uzun zamandır pek yoktu yani benim sevdiğim. Birazcık işte Popular Monster'ı severim. O da zaten aynı adamın. O da bayılırım yani. Çok iyi şarkı bence. Ben çok beğendim bu şarkı özelinde.
Ama oğlum öyle diyorsun da mesela Sleep Token'ın şeyi de buna benzer. Yani prodüksiyonu falan.
Çok değil ya. Çok değil ya.
Ya gitar şeyinden bahsediyorum.
Ya gitar olarak da şarkı bütün olarak düşündüğünde yani hem Söylenme biçimi ya gitar olarak benzer abi.
Hayır, tamamı demiyorum canım.
Gitar olarak daha dediğin gibi daha şey bir kullanım var. Ama mesela Sleepwalker'ın baterisi olsun, ritimleri olsun, birleştirdiği türler olsun çok farklı hissettiriyor yani.
O ayrı canım, ona ayrı bir şey.
Bu dediğin gibi o tam ya bu tip şarkı da seviyorum ben yani. Çıkması lazım senede bir tane beni böyle boostlayacak. Bu şarkı o görevi gördü bu senelik.
Ne mutlu sana.
Ya yapmış ya. Adamlar yapmış abi. Keyifle dinlerim. Evet Alpçim, var mı eklemek istediğin bir şey?
Bir daha dinlemem dürüstçe.
<laughs>
<laughs> Kötü olduğu için değil ama benim tarzım olmadığı için.
Aa, ben 30 kere falan daha dinlerim ya en az.
Evet, bu senlik bir şey yani.
Çok iyi yani. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı ya da dislike atmayı unutmayın. Alp'cim teşekkür ederiz. Gözlüğüne sağlık be kardeşim. Şu arkadaşlar şu gözlükle ilgili 5 dakika konuşabilir miyiz ya?
Senin de kardeşim.
İnanılmaz bir gözlük değil mi ya?
Ya yok oğlum Allah aşkına, <laughs> buldum bir yerlerden. Elime geldi bir yerden. Ama yuvarlak çerçeve severiz.
Abi yuvarlak çerçeve iyi ya.
Abi kare çerçeve şey ya, dediğin gibi çok nerd gösteriyor yani.
Yani böyle bak geçti artık işi ya modası. Artık kare çerçeveleri bile böyle biraz oval yapıyorlar hafif yani.
Aynen.
O ovallik bizdir abi. O hafif böyle estetik verir insana. Yüzüne baktığında böyle köşeli möşeli okey değil artık yani. Böyle daha oval daha iyidir.
Aynen. Süpermen'e tavsiye buradan.
<laughs>
Onun nasıl lan gözlüğü? Fragmanda dikkat ettin mi hiç?
Abi o kadar dikkat etmedim ki o filme. Yani şu andan bile görüşleri bayağı tuhaf o filmin yani. Herkes çok garip şeyler söylüyor. Kimisi çok beğeniyor. Kimisi eleştiriyor.
Ben olumlu şeyler gördüm ya.
Ya kimisi çok olumlu konuşuyor. Kimisi Zack Snyder diyor. Onlar ne alakası? Zack Snyder niye diyorsunuz falan. Biz niye bu videoda bunu konuşuyoruz falan.
Aa, tam onu diyecektim. Aynen, kapat hadi. Bunlar başka videonun konusu.
<laughs> Arkadaşlar biz kaçtık.
<laughs>
Görüşmek üzere.